Kıbrıs Türk halkının iradesi son günlerde Cumhuriyetçi Türk Partisi Cumhurbaşkanı adayı Tufan Erhürman tarafından yürütülen bir kampanyayla dışarıdan müdahalelere açtığı öne sürülürken Kıbrıs Türklerinden de büyük tepki topluyor. Halkın iradesinin siyasi çıkarlar uğruna rehine alınma girişimi olarak dikkat çekilen kampanyada Tufan Erhürman'ın kendisine yakın olan Rum medyasında aktif bir şekilde kullanarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerine etki etmeye çalıştığı ileri sürülürken, bu stratejinin tarihsel olarak Kıbrıs Türk halkının egemenliğini tehdit eden tehlikeli bir yenilgi çağrısını ortaya koyduğu savunuluyor.
Kıbrıs Türk halkının iradesi, son günlerde Cumhuriyetçi Türk Partisi Cumhurbaşkanı adayı Tufan Erhürman tarafından yürütülen bir kampanyayla dışarıdan müdahalelere açtığı öne sürülürken, Kıbrıs Türklerinden de büyük tepki topluyor. Halkın iradesinin siyasi çıkarlar uğruna rehine alınma girişimi olarak dikkat çekilen kampanyada, Tufan Erhürman'ın, kendisine yakın olan Rum medyasını aktif bir şekilde kullanarak, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine etki etmeye çalıştığı ileri sürülürken, bu stratejinin, tarihsel olarak Kıbrıs Türk halkının egemenliğini tehdit eden tehlikeli bir yenilgi çağrısını ortaya koyduğu savunuluyor.
Son derece önemli.
Erhürman'ın CTP'sinin yürüttüğü bu kampanyanın ardında yatan gerçeğin, Rum Politis gazetesinde yayımlanan bir makalede net bir biçimde ifşa edildiği öne sürüldü.
Partilerimizin de buna
Gazetenin bu yazısında, Erhürman'ın Kıbrıs sorununa dair federatif çözüm vizyonu övüldüğü, mevcut Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın ise sistematik bir biçimde hedef alındığı görülmekte. Rum Politis gazetesi, Rum siyasi çevrelerinin istekleri doğrultusunda bir söylem geliştirilmesine hizmet ederken, Kıbrıs Türk halkının iradesine yapılan dışsal müdahalenin bir başka boyutunu da gözler önüne seriyor.
ilişkilerimiz gelişerek
Kıbrıs Türk halkı, geçmişte yaşadığı deneyimler sayesinde benzer taktiklerin farkında olduğu, daha önce de 2.
sorunu
Cumhurbaşkanı Mehmet Ali Talat döneminde benzer vaatlerle halkın desteği alınmaya çalışıldığı hatırlatıldı.
görüş konuları var. Hem
Aynı anda çapraz oy gibi formüllerle Kıbrıs Türk halkının kendi Cumhurbaşkanını seçme hakkının kısıtlanması girişimleri, Rum liderliğinin algısını güçlendiren adımlar oluşturduğu, bugün CTP'nin yürüttüğü kampanyanın geçmişteki bu yanlışları tekrarlamaktan başka bir şey olmadığı ifade edildi.
hep birlikte.
Öte yandan Kuzey Kıbrıs gazetelerinde, Ulusal Birlik Partisi adayı ve mevcut Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın, iki devletli çözüm vizyonuysa Kıbrıs Türk halkının egemen eşitliğini ve iletişimde güvenliğini sağlayan yegane yol olduğu vurgulanıyor. CTP adayı Tufan Erhürman'ın ve kendisiyle işbirliği yapanların amacının, bu vizyonu zayıflatmak ve Kıbrıs Türk halkının bağımsız iradesini ortadan kaldırmak olduğu belirtilirken, Rum medyasının desteğiyle böyle bir durum geliştirmek, halkın seçtiği Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a karşı açık bir hakaret olduğu ifade ediliyor.